Şimdi mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an kainatın dilidir. Kainatın dili. Bugün üçüncü gün oldu. Buradan gitmem gerekiyor. Bugün 3 gün oldu. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dilinden ve kesinlikle şaşmaz Rabbimin kelamı. Kulları hata yapar, beşerdir ama Rabbimin kitabında kesinlikle emir ve yasaklar, hükümler vardır. Uyarsan Cenab-ı Allah'ın rahmeti, uymazsan azabı gelir. Herkes yapmaması gereken her şeyi yapıyor her zaman olduğu gibi. Burada karıncalar gelirler, ekmek ufağı bırakırım. Yani temizlemem burayı. Gelirler, ihtiyacı kadar taşırlar. Taşırlar, taşırlar. Hayvan kirletmiyor neticede. Gidince ben de burayı silerdim. Tam 3 gündür karınca yok burada. Bak bir tane karınca yok. Küçük minik böyle sürüler halinde gelir. Onlar da benim askerlerim derdim. Hayvanlar 3 gündür gelmiyor. Hayvanlar aleminde karıncalar, böcekler, kurtlar, kuşlar, buna benzer mahlukatta onlarda ben olmadığı için Cenab-ı Allah'ın azabını sezerler, hissederler ve büyük bir deprem olacağı zaman kaybolurlar. Kesinlikle bulamazsın. Bir tane böceği bulamazsın. Kuşlar bile bir yere çekilirler. Bütün insanlarda ben, gözü kör ediyor, kulağı sağır ediyor, görmüyor. Senin zikrinde olanlar görüyor. Hayvanlar buraya geldiği için, buraya da dünyanın ateşi biriktiği için buradaki azabı görünce hayvanlar yemekten vazgeçip, <laughs> kaçıp vazgeçip canlarını kurtarmaya çalıştılar ve gelmiyorlar. 3 gün oldu. Anladınız mı? 98'de Adana depreminden önce perdeler vuruyordu. Hatta gidin oralara, Cahit Hoca var, Veysel Hoca var. Olayları bir size anlatsın, aklınızı. Geri zekalı mısın? Sen niye Müslümanları uyandırmadın veya bu adama setini? Ya ne bilek biz adamı o dar zamanda öldürmek bile istedik derler yani. Ormanın derinlik perde perde vurunca, yani gücümün dışına çıkınca ormanın derinliklerine gittik. Ormanın derinliklerinde de hayvanlar aleminde kurtlar şeriatın hükmüne çok sadık. Yani şeriatın hükmü, yani mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre hareket ediyor ve direkt Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getiren hayvanlar aleminde kurtlardır. Ve şeriatın hükmüne göre bizi muhafaziyet altına alıyor. Hüküm kalktığında, yani azığımız manevi olarak bittiğinde direkt geri çekiliyor hayvanlar. Ve daha sonra bizim mescitte namaz kılan, ibadet eden, 24 saat dost gibi görünenleri ormana götürdüğümde arabamla size ziyafet çekeceğim dediğimde o hayvanlar gelip onları parçalamak istedi. Yani bunlar sana dost değil gibisine. Ve 2004'te beni pusuya aldıklarında mescidimde namaz kılan, aynı sofrada yiyen, içen, dost gibi görünen kişiler ve suyun kenarında kurtların gelip parçalamak istediği ve izin vermediğim insanlar çıktı.
Anladınız mı şimdi? Ve şu an rahmet kesilince her şey bahane. Savaşlar bahane, katliamlar bahane, açlık, yokluk, perişanlık, hastalık bahane, her şey bahane. Kıyametin kopması bile bahane. Bütün dünya fani, bir damla rahmet ebedi. Ve o bahanelerle rahmeti kestiler. Kendileriyle birlikte bütün dünyanın hükmünü verdiler. Bilenler seyrediyor, bilenleri de siz seyredin. Ta ki size ulaşıncaya kadar geride kimse kalırsa. Bilenlere de ağır bela ve musibetler geliyor. Çünkü kendi nefsiyle intiham edirse tövbe eder kurtulur. Ama ağır insanlık söz konusu olan bir hadisede 3 kuruş için anlaşma yapan direkt mürted oluyor. Dönüş hakkı bile olmuyor. Niye? Çünkü o kadar insanın vebalini alıyor.